Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survivor'ın bölüm 1'ini çekeceğiz. Hemen arkadaşlar güzel verimli bir yerde doğmuşuz bu arada. Oyun bizi güzel bir yere atmış. Hemen et bulmamız lazım. Şu ata şuradaki domuzun yanına gideceğim ve onu hemen keseceğim. Neden bindirmedi bilmiyorum. Şurada domuz vardı arkadaşlar. Pardon. Yani önce tahta kıralım. Yani odun kıralım. Çok önemli. Sonra onlardan çubuk yapıp o şekilde de tahta balta yapacağız. Bu önemli arkadaşlar hemen. Kırmaya devam ediyoruz. Biraz daha kıracağız arkadaşlar odun. Çalışma masası yapalım öncelikle. Şuradan arkadaşlar 24 tane çok güzel oldu. Bir tane çalışma masası yapacağım. Kalanlarla da stick yapacağım. Arkadaşlar şuradan hemen biraz daha tahta toplayalım. Yani ağaç hemen orayı toplamışız. Bu arada arkadaşlar sürüm 1.16. Bunu söyleyeyim. 1.16'da oynuyoruz. Pardon, yanlış yeri kırdık. Gereksiz eşyalarımı atacağım. Ve arkadaşlar koyun bulduğum çok güzel oldu çünkü yataksız kalmak istemiyorum gece. Bu bölüm arkadaşlar ne yapacağız? Kazma balta yapacağız. Madene ineceğiz. Hemen bu koyunu keselim. Kaçıyor. Tamam arkadaşlar öldü. Yün de çıktı. Et de çok güzel oldu. Seni de keseceğim arkadaşlar. Bu koyunu da Bir dakika, vuramıyormuşuz. Tamam. Çok güzel oldu arkadaşlar hemen. Yatak yapmak için ne gerekiyordu ona bakacağım. Şuradan arkadaşlar yatak yazalım. Normal bir yatak yapmak için arkadaşlar ne gerek? Bir dakika, yanlış yere yazdık. Çok pardon. Şuraya hemen çalışma masamızı koyalım. Yatak için evet, iki tane daha yün bulmamız gerekiyor. Çalışma masası burada kalsın. Başka koyun var mı? Hemen ona bakacağım. Orada tavuk var arkadaşlar. Çalışma masamızı da alalım. Kayboluruz falan. Masa burada kalmasın. Arkadaşlar bu geceyi yatak yapamazsak bir maden bulup orada geçirmeyi düşünüyorum. Yani en kötü öyle olacak. Şu anlık açlığımız yok. Etimiz de var arkadaşlar. O çok güzel. Koyun eti. Oraya yanlışlıkla şey koyayım. Şuradaki madeni devam ettireceğim arkadaşlar muhtemelen. Güzel koyunlu bir yerde de olsaydık o güzel olurdu. Yataksız kalmayı hiç sevmem arkadaşlar. Tekrar tekrar söyleyeceğim. Bu lama sanırsam. Evet, lama. Tavuk kesmeyeceğim. Şu anlık açlığımız yok. Oyun kasıyorsa özür dilerim arkadaş. Oo. Tamam arkadaşlar, madenimizi buldum. Devam edeceğim. Ha, koyun da bulduk. Güzel. İki tane yün çıkarsa bundan güzel olacak. Koyun bulmamız arkadaşlar efsane oldu. İki tane yok, bir tane yün çıkmış. Birinci level'ız. Şöyle yanlış yere koymaları hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. İki yünümüz var. Bir koyun daha lazım. Bir koyuncuk daha. Buraya düşmüşük. Çıkalım.
Şurada güzel bir yer var. Şu an içine bakmak isterdim aslında ama kazmamız yok. Koyun arayışı arkadaşlar. Bir koyun daha lazım sadece ya. Oyunda koyun eksikliği var. Koyun yok ya. Nerede bu koyunlar? Görsem de alacağım. Burada suyumuz. Koyun yok arkadaşlar. Şu ileridekiler bunlar şey, bir tane koyuna benziyor uzaktan arkadaşlar. Tepeden bakacağım daha uzakları görmek için ama koyun yok gibi gözüküyor şu anlık. Buraya atlayacağım. Buradan da yere arkadaşlar. Canımızın dolması için et yiyeceğim hemen. Açlığımız olmadığı için yiyemiyoruz. Canımızın dolması için elma lazım. Arkadaşlar koyun cidden bulamıyorum. O zaman bir dakika. Hemen şuna bakacağım. Kazma diyeceğim. Yok, taş kazma için taş lazım. Bir dakika, şöyle çalışma masamızı koyalım arkadaşlar. Hemen bir tane kazma yapalım. Hatta iki tane yapalım, çabuk kırılmasın. Bir de kılıç yapacağım. Zombilere karşı. Geri kalan malzemeler. Bir dakika arkadaşlar. Bende kalacak. Tamam. Hemen kazmayla şunu kırıp madene iniyorum. Bu gece yataksız geçireceğiz, belli oldu arkadaşlar. Şuradaki dağın içinden gireceğim. Taş bulacağım. Sonra taş kazmayla devam edeceğim. Falan inşallah çabuk buluruz. Karanlık bir yerden girmeyi sevmiyorum. Çünkü kömürümüz yok. Şuradaki dağın içinde, bu dağda mıydı arkadaşlar? Bir yer görmüştüm. Evet, burası. Arkadaşlar.
Taşlarımıza güzelce girelim. Çok güzel oldu. Hemen arkadaşlar. Evet, çalışma masamızdan şurada arkadaşlar lavlı bir yerden girsek o bize ışık olur şimdilik. Buradan bir ha koyun arkadaşlar. Vallahi koyun, billahi koyun. Hemen arkadaşlar. Vallahi de billahi de koyun arkadaşlar. Hemen. Envanter. Çalışma masası. Vallahi de koyun, billahi de koyun. Hemen yatağımızı yapalım. Uyuyoruz. Çok güzel oldu. Yatağı kıralım. Şuradaki iskeletleri aslında öldürüp yaylarını ve oklarını almak istiyorum arkadaşlar. Masayı kırdık ama ha, lag var arkadaşlar. Kırılmamış gösteriyor ama kırdık. Evet, iskeletimiz vurmaya başladı. Bu oyunda arkadaşlar bu arada hiçbir mod kullanmıyorum. Modsuz. Ok vermedi, kemik verdi. Kötü oldu bu. Bir iskelet daha bulmak istiyorum. Ok istiyorum arkadaşlar. Ok. Ok, ok, ok. Ha, sabah. Hemen gelin madene sabah. Buradaki bol taşlı yerden gireceğim. Bunlar taş değil arkadaşlar. Onları karıştırmayalım. Şuradan bir yerden kazmaya başlayacağım. Taş toplamak için. Sonra taş kazmayla daha çok yere gideceğim. Bol bol taş toplamam lazım. Ocak da yapacağım çünkü. Demir falan bulursam arkadaşlar. Gereksiz eşyaları şurada bir yerden atacağım hemen. Arkadaşlar şu gereksiz atalım. Attı mı? Neyse. Envanterimiz çok boş olmasın. Yani dolu olmasın. Gereksiz eşyalarla. O yüzden Koyacağım. Tarla yapımında arkadaşlar kemik çok işimize yarayacak. Kemik tozu bildiğiniz üzere şeyleri büyütüyor. Ekinleri. Hemen bir tane ocak yapacağım. Şöyle çalışma masası koyup. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan bir tane ocak yaptım. Bir tane şuradan arkadaşlar taşta kazma yapacağım. Elimizde bulunması için. Taş kazmanın çabuk kırılmasını sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden şimdilik kömür falan bulana kadar, kömür demir bulana kadar tahta kazmayla kazacağım. Buradan. İnşallah demir çabuk buluruz. O bizi çok geliştirecek çünkü. Ya bu katlarda demir olur mu bilmiyorum bu konumda aslında. Biraz daha derine mi inmem lazım diye. Arkadaşlar kazıyorum. Kömür şu anlık çok işimize yarayacak. Bir çalışma masasını almışız arkadaşlar oradan. Hemen şunları, tahtaları şey yapacağım. Çubuk yapacağım. Çubuk yazınca neden çıkmadı arkadaşlar? Ha, tamam. 4 tane arkadaşlar sopa yazınca çıkıyormuş. Güzel taş topladık. Açlığımızın olmaması güzel bir şey. Kazdıkça kazıyorum arkadaşlar. Burada bir yere çıktık. Ha, burayı kazmıştık. Şuradan da devam edeceğim. Arkadaşlar. Şurada bir yarık var, oraya gitmek istiyorum. Bak kömür bulabiliriz. Yani sanki merdiven gibi yapılmış arkadaşlar. 2 saniyede hemen burayı da kırdık. Şurada demin bir yarık görmüştüm ama nerede orası?
Oo, burada bol bol taş var arkadaşlar. Baya baya taş var. Yani olabileceği kadar taş var. Efsane bir yere gelmişiz. Dağlar, taşlar. Şuradan kazacağım bir de. Arkadaşlar çok bir şey bulamayacağız sanırım. 2 level olduk. Kömür bulmayı çok isterdim arkadaşlar. Kömür ve demir. Neyse tamam, koyunu öldürmeyelim. Yaşasın o. Evet, demir. Ha, şurada kömür var arkadaşlar. Vallahi billahi şurada kömür var. Billahi de vallahi de şurada kömür var. Hemen kazalım. Pardon, yanlış yere kalmışız. Bol kömür var arkadaşlar. Bayağı güzel kömür çıktı. Efsane. Arkadaşlar efsane. Vallahi buralarda kömür bulmayı beklemiyordum çok. Çok güzel kömür çıkardık. Bu kadar yeter şimdilik. Hemen arkadaşlar meşale yapacağım. 20 tane çok güzel. Arkadaşlar burada bölümün sonuna geleceğim. 18 dakikalık bir bölüm oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümde taş kazmayla madene indik biraz. Madene indik arkadaşlar. Çok güzel oldu. Kömür bulduk. Meşale yaptık. Bir dahaki bölümde arkadaşlar kendime küçük bir ev yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.